Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. D M R Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Bitcoin şu anda altmış yedi bin sekiz yüz dolardan işlem görmekte. Dün Trump Bitcoin ve kripto paralar hakkında oldukça yapıcı ve benimseyici açıklamalarda bulundu arkadaşlar ve kripto için artık aslında tamamen farklı bir döneme girmiş bulunmaktayız. Bu dönemde bizi neler bekliyor? Bitcoin tarafındaki güncel beklentilerimiz nelerdir? Hedef fiyat kaçtır? Tüm detayları bu videoda net bir şekilde anlatıyor olacağım. Dün arkadaşlar Twitter'dan zaten, e, bu konuyla ilgili sürekli anlık bilgilendirmeler yaptık. Trump'ın yirmi iki sıfır sıfırda konuşma yapacağından bahsetmiştik ve bu konuşmanın neden önemli olduğuyla ilgili anket verilerini de sizlerle paylaşmıştık. Şu anda A B D tarafında elli iki milyondan fazla Amerikalı dijital varlıkları benimsemiş vaziyette ve son anketlere göre seçmenlerin yüzde on dokuzunun kripto para sahibi olduğu görünüyor arkadaşlar. Yani yüzde on dokuzluk seçmen aslında kripto para yatırımcısı denilebilir. Bu da tabii ki çok ciddi bir yüzde ve şu anda başkan adayları elbette bu yüzde on dokuzluk kesimin oyunu almak istiyor. Bu yüzden de konuşmadan iki saat önce paylaşmış olduğumuz bu analizde Trump'ın konuşmasından negatif bir haber çıkma ihtimalinin çok düşük göründüğünü ve yüksek ihtimalle oldukça yapıcı ve sektörü benimsediklerini anlatan bir konuşma yapacaklarından bahsetmiştik arkadaşlar. Öte yandan Biden yerine aday olacak Kamala Harris'ten de tabii ki, e, kripto için yine yapıcı açıklamalar geçtiğimiz haftalarda duymuştuk ve Demokrat Parti kongre üyeleri partilerinin Bitcoin karşıtı tutumdan uzaklaşması gerektiğini ve kripto yanlısı bir tavır sergilemesi gerektiğini dile getirdiler ve bu konuyla ilgili beklentilerini, e, partilerine duyurdular arkadaşlar. Spot E T F'in onaylanmasıyla elbette sektör ciddi bir güç kazandı ve şu anda da seçmenlerin yüzde on dokuzunun, e, kripto para yatırımcısı olması tabii ki başkanların bu alanda ciddi vaatlerde bulunmasını, e, sağlıyor. Zaten dünkü analizde de her iki parti adayı da yüzde on dokuzluk oyu kendi taraflarına çekmek için ellerinden geleni yapacak ve güzel vaatlerde bulunacaktır diye düşündüğümü sizlerle paylaşmıştım. Zaten Trump'ın konuşmasında da bunları net bir şekilde gördük arkadaşlar. Trump şu anda, e, Bitcoin'in altının yerine geçebileceğini de dünkü konuşmasında anlattı. Bir gün altının market cap'ini de geçebileceğinden bahsetti. Kripto adaptasyonunda ve benimsenmesinde Amerika'nın öncü olacağını ve bu konuda, e, her türlü desteği sağlayacağından bahsetti arkadaşlar. Örneğin elektrik kullanımı ile ilgili herhangi bir sıkıntı olmadığını, tüm elektriği sağlayabileceklerinden bahsetti. Yani tüm aslında, e, Bitcoin'lerin A B D tarafında kazılmasını Trump istiyor ve bu konuda da arkadaşlar tüm desteği sunacaklar. Öte yandan S E C Başkanı'nı Göreve geldiğim ilk gün kovacağım dedi. E, biliyorsunuz Gary Gensler kripto karşıtı bir adam ve uzun süredir e, sektörde olanlar bilir. Gary Gensler bu piyasaya çok sıkıntı çektirdi arkadaşlar ve zaten Gary Gensler'ı kovacağım demesi de e, çok pozitif oldu açıkçası. Yani yatırımcıların beklediği aslında buydu. Trump'ın konuşmasıyla ilgili bu linki arkadaşlar videonun açıklama kısmına koyacağım. Kendiniz okumak isterseniz okuyabilirsiniz. Burada çok güzel vaatlerde bulunuldu ve Trump'ın konuşması genel anlamıyla pozitif geçti. Peki bu kadar pozitifse neden bu fiyata yansımadı? Çünkü arkadaşlar bunlar yalnızca vaat. Şu anda Donald Trump A B D başkanı değil ve A B D başkanı olmadığı için bunlar yalnızca vaat olarak kalıyor. Yani havada kalıyor aslında. Eğer A B D başkanı olursa, A B D başkanı olduğu gün elbette bunun fiyata yansıması çok pozitif olacaktır. Çünkü kripto yanlısı bir yönetimin geldiğini göreceğiz ve aslında bu vaatler yerine getirildiğinde e, kripto paralar için son derece pozitif olacaktır. Vaatler yerine getirilmese dahi bile aslında Trump'ın e, seçimi kazanması kripto sektörü için çok pozitif olur. Bildiğiniz üzere Trump'ın Biden karşısında kazanma ihtimali yüzde yetmiş görünüyordu ama Biden'ın adaylıktan çekilmesi ve Kamala Harris'in Demokrat Parti'den aday olmasıyla birlikte aslında şu anda çok yakın anketlerde sonuç çıktığını görüyoruz arkadaşlar. yirmi bir yirmi üç e, Temmuz tarihinde yapılan ankette Harris'in oy oranı yüzde kırk bir, Trump'ın oy oranı yüzde kırk dört görünüyordu. En son yirmi iki yirmi dört Temmuz'da yapılan ankette ise Kamala Harris'in oyu yüzde kırk yedi, Trump'ın yüzde kırk sekiz olarak görünüyor. Yani inanılmaz yakın sonuçlar çıkıyor anketlerde. Ne kadar doğru bilemeyiz elbette ama şu anda aslında Biden'ın adaylıktan çekilmesi burada çekişmeyi arttırdı. Tabii ki Trump'ın kazanma ihtimali kesin olmadığı için de bunlar sadece vaat olarak kaldı. Fiyata niye yansımadı diye soruyorsanız cevabı da bu arkadaşlar. Trump'ın kazanma ihtimali kesin değil ve bu yüzden de aslında bu vaatler yalnızca havada şu anda ama bahsettiğim gibi Trump seçimi kazandığı anda bunun yansıması çok çok pozitif olacaktır. Neden yeni bir döneme geçtiğimizi kısaca sizlere göstermek istedim. Şimdi de kısa vadede neler olabilir, hedef fiyat beklentilerimiz nelerdir? Biraz da bunları konuşalım. Bildiğiniz üzere altmış yedi bin direncinin önemini uzun süredir konuşuyoruz arkadaşlar. Trump'ın konuşmasından ötürü elbette pozitif beklentilerle birlikte fiyat altmış yedi bin üzerine çıkmayı başardı. Ne diyoruz? Direnç kırıldıktan sonra fiyatın tekrar direncin altına gerilememesi çok önemli arkadaşlar. Bu bağlamda da artık altmış yedi bin bölgesini destek olarak takip edeceğiz. Burası altmış yedi bin altmış altı bin destek kanalı. Yani kanalın aslında dip noktası altmış altı bini gösteriyor. Güncel durumda da aslında destek altmış altı bin diyebiliriz ve Bitcoin'in kesinlikle altmış altı bin altında kapanışlar yapmaması gerekiyor. altmış altı bin üzerinde fiyat kalmaya devam ettiği sürece aslında görünüm pozitif olacaktır diyebiliriz. Ayrıca şöyle dört saatlik grafiklerde burada yükselişin başladığı noktadaki impulsif hareketleri birleştirdiğimizde kısa vadeli bir yükseliş trendi desteği de burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Buradaki üç hareketinde kesiştiği nokta burası. Ayrıca son düşüşte de tam olarak bu trend desteğinden fiyat tepki alarak yeniden yükselişe geçti. Güncel durumda arkadaşlar burada tabii ki fiyat yüksek zirveler ve yüksek dipler yapmaya devam ediyor ve bu da elbette yükseliş trendi içerisinde olduğumuzu gösteriyor. Bu trendin destek noktası da yine buradaki desteğimizle altmış altı bin altmış yedi bin destek kanalını aslında gösteriyor. Fiyat gerileyecek olsa dahi kesinlikle bu trend desteğinde tutunmalı ve bunun altında kapanışlar gerçekleşmemeli arkadaşlar. Bu seviye şu anda altmış altı bin, altmış altı bin korunduğu sürece aslında Bitcoin tarafındaki görünüm pozitif kalmaya devam edecektir. Öte yandan balinaların yaptığı işlemlere baktığımızda şu anda balinalar tarafında herhangi bir satış halen görünmüyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere otuz binlerden yirmi binlerden itibaren balinalar, yani soldaki kırmızı çizgi alımdaydı ve şu anda da Bitcoin yaklaşık dört beş aydır altmış beş bin civarlarında yatay ilerliyor ve bu aralıkta aslında herhangi bir satış yapmadılar. dört beş ay önce ellerindeki miktar neyse halen o miktarı tutmaya devam ediyorlar. Ama sağ tarafa baktığımızda, yani mavi çizgiyi kontrol ettiğimizde küçük yatırımcıların aslında burada sürekli olarak satış yaptığını ve buradaki yatay ilerleyişe rağmen ellerindeki Bitcoin miktarının azaldığını görüyoruz. Aslında, e, şu anda yükselişin başlamamasındaki temel sebeplerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Biliyorsunuz halving gerçekleşti. Son derece pozitif spot E T F onaylandı ve çok ciddi girişler şu anda mevcut. Bu da son derece pozitif. A B D tarafındaki, e, başkan adayları şu anda kripto yatırımcılarını yanlarına çekmeye çalışıyor ve burada ciddi vaatlerde bulunuyorlar. Bu durumda aslında son derece pozitif. Güncel metrikler kripto sektörü için oldukça pozitif görünüyor ama fiyat yükselmiyor. Neden yükselmiyor? Çünkü şu anda herkes alım yapmış ve yükselişi bekliyor vaziyette. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Yani, e, şu anda büyük yatırım kuruluşları aldı. E, biz satın aldık. Fiyat yüz elli bin lira, iki yüz bin lira yükseldi diyelim. Kime satacağız? Satacağımız kimse olmayacak. Karşıda bir alıcının olması gerekiyor. E, büyük yatırım kuruluşlarının da istediği şu anda tam olarak bu. Aslında hedefleri küçük yatırımcıyı bezdirip, bunaltıp, sattırmak ve yükselişin, e, aslında kaçırmalarını sağlamak arkadaşlar. Küçük yatırımcı şu anda da aslında bu büyük yatırım kuruluşları hedefine ulaşıyor. Küçük yatırımcının sürekli satışlara devam ettiğini görüyoruz. Burada bir bıkkınlık söz konusu. Yani aslında küçük yatırımcıları bu şekilde saf dışı bırakmaya devam ettikleri sürece hedeflerine biraz daha yaklaşmış olacaklar.
ve beklenmedik bir anda muhtemelen yükseliş başlar. Daha sonra da şurada sağ tarafta görmüş olduğunuz aslında mavi çizgiyle satan küçük yatırımcılar bu sefer fiyat yükseldikten sonra yüz bini aştıktan sonra yüz elli binlere ulaştıktan sonra muhtemelen bu se-, bu kez alım konumuna geçeceklerdir. Yani büyük yatırımcılar şu anda fiyatı yukarı sürüklediği anda aslında satabilecekleri bir kesimin olması gerekiyor. Bu kesimi oluşturdukları anda muhtemelen yükseliş başlayacaktır diyebiliriz. Öte yandan Spot C V D'ye borsalar üzerinde baktığımızda şu anda Spot C V D düşüşte arkadaşlar. Aslında son yükseliş hareketi spot taraftan desteklenmiyor ve bu da tabii ki manipülasyona müsait olduğunu gösteriyor. En altta Coinbase'i görüyorsunuz. Coinbase bu yükseliş sürecinde ciddi alımlar yaptı. Ama son süreçte aslında şöyle yirmi iki Temmuz'dan itibaren satıcılı konuma geçtiğini görüyoruz ve şu anda da herhangi bir alım yapmadı. Keza Binance tarafı da satıcılı ilerlemeye devam ediyor ve Spot C V D ortalama bazlı düşüyor. Spot taraftan destek olmayışı buradaki hareketin aslında riskli olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla yani, e, Spot C V D yükselmediği için bu hareket, buradaki trend biraz riskli görünüyor ve olur da arkadaşlar buradaki destek kaybedilirse hemen kesinlikle riski azaltmak gerekir. Çünkü trendin kaybedilmesi ve spot desteğin olmaması fiyatın bir alt desteğe yani elli dokuz binlere gerileme ihtimalini arttırır. Dolayısıyla spot tarafta şu anda destek olmadığı için bir miktar daha dikkatli ilerlemeliyiz. Riski kesinlikle arttırmadan ilerlemeliyiz ve olur da destek kaybedilirse riskleri bir miktar daha düşürmek gerekebilir. Riskleri düşürmekten kastım ne? Örneğin işte yüz bin dolarlık bir pozisyon taşıyorsanız, e, fiyat yüzde on düştüğünde burada ciddi bir zarar elde edebilirsiniz. Ama yüz bin dolarlık bir pozisyon taşımak yerine bu pozisyon miktarınızı elli bin dolara düşürürsünüz, kırk bin dolara düşürürsünüz ve bir düşüş gelirse dahi buradaki zararınız çok daha minimum olur arkadaşlar. Yani riski düşürmekten kastım aslında pozisyon miktarlarını, açık open interest'inizi düşürmektir arkadaşlar. Balina aktivitesine baktığımızda balina aktivitesi şu anda pozitifte ilerliyor. Zaten bunu dün Twitter'dan da paylaşmıştım arkadaşlar. Balina aktivitesi artı on üçlere kadar ilerledi. Trump konuşmasından sonra da artı yedilere kadar yeniden gerilemiş oldu. E, şu anda da artı yedide olması elbette pozitif arkadaşlar. Yeşil bölgede olmamız zaten başlı başına pozitif gösteriyor. Zaten burada bakın balinaların herhangi bir satış yapmadığından bahsettik. Hem spot tarafta hem de vadeli tarafta şu anda balinaların işlem yapıyor olmaları elbette son derece pozitif. Kırmızıya geçerse anlık olarak Twitter ve Telegram'dan paylaşırız. Takip etmiyorsanız Twitter ve Telegram'dan kesinlikle takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu anda aslında fiyat altmış altı bin desteğini koruduğu sürece, balina aktivitesi de pozitifte kaldığı sürece mevcut trend yapısı pozitif denilebilir ama altmış altı bin kaybedilirse muhtemelen balina aktivitesi de negatife geçer ve o zaman artık Bahsettiğim gibi riskleri azaltmak gerekir ve fiyatın elli dokuz bine gerileme ihtimali söz konusu olur arkadaşlar. Ama güncel durumda altmış altı bin desteği korunduğu sürece burada elli dokuz bin kırılımıyla açmış olduğumuz işlemleri şu anda devam ettireceğiz. Hatırlarsanız ölü kedi sıçrayışı ihtimalinden ötürü direnç kanalında zaten, e, kar alarak riskleri azaltmıştık ve güncel durumda da aslında girişe stop koyarak bu işlemleri devam ettirmeyi planlıyoruz ve elli dokuz bin aslında önemli bir destek ama altmış altı bin korunduğu sürece elli dokuz binleri şu anda beklemek mantıksız olur. Önemli olan altmış altı bin bölgesinin korunması olacaktır arkadaşlar. Zaten verilerde herhangi bir değişiklik olursa Twitter ve Telegram'dan anlık olarak bunları sizlerle paylaşırız. Bu videomuzda mevcut durumda destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları net bir şekilde bu videoda sizlere aktardığımı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna da basmayı unutmayın. Güncel Bitcoin analizimiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.